Sin harfini, şın harfini yazarken tümseklere dikkat edelim arkadaşlar. Şın harfi yine sinle aynı gördüğünüz gibi, fark şu 3 nokta var. Başta, ortada ve sonda yazılışı. Sat harfi. Sat harfi de gördüğünüz gibi bu şekilde bir ufak bir baloncuk yapıyoruz. Ondan sonra bir de bağlama tümseğimiz var. Bu şekilde yazılıyor. Sat harfi de başta, ortada ve sonda bu şekilde yazılıyor. Yine altta örnekleri var. Dat, dat harfi. Bu harf hem D hem de Z gibi okunuyor. Aslında D ve Z arasında bir harf. Tam telaffuz edemiyoruz tabii Arap telaffuzuna göre. Sat'la aynı. Farkı ne? Birer nokta olması. T harfi. Yine yazılışı bakımından gördüğünüz gibi sat gibi bir baloncuk yapılıyor. Ancak bu baloncuk bir çizgiyle kesiliyor. Ondan sonra alt tarafından bağlanıyor. T harfinde başta, son, ortada ve sondaki yazılışı şu şekilde gösterilmiş. Z harfi T ile aynı. Farkımız nokta.